Değerli arkadaşlar, bayramda olmak, yani bayramı Mekke'de geçirmek her kula nasip olacak bir durum değil. Cenab-ı Hak bizlere nasip eyledi. İnşallah bunun şükrünü eda etmeyi hepimize de nasip eylesin inşallah.
وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللّٰهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى فَاذْكُرُوا اللّٰهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ.
Mutluluklar paylaşıldıkça çoğalır. Esasında iyilikler, güzel işler, güzel haberler de paylaşıldıkça çoğalıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hadisleri güzel de şu hadisi şerifi çok önemli. Yani bir Müslüman, bir Müslüman kardeşinin bir ayıbını örterse Allah da kıyamet günü onun bir ayıbını örter buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dünyanın medya anlayışında İslami perspektiften uzak medya anlayışında tam tersi olmuş. Nerede bir kötülük varsa onu büyüte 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 haber yapıp yaygınlaştırma anlayışı daha hakim şu anda. Allah kabul eylesin. Haccınız mebrur olsun. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah sağ salim bir şekilde yuvalarımıza hep birlikte döneriz. Ailemize kavuşuruz. Bizden onlara da selam söyleyin inşallah ailelerinize. Cenab-ı Hak milletimizi, devletimizi ilelebet payidar eylesin inşallah. Allah istikametinizi sırat-ı müstakimden ayırmasın inşallah.